Merhabalar değerli izleyenler, gün ortasından birlikteyiz. Önemli gelişmeler yaşandı dünden bugüne. Öncelikle Tişrin'deki son duruma bakacağız. Halk yürümüştü. Barajda hala nöbet eylemi devam ediyor. Oradan bütün dünya seslendiler ve bir yandan Türkiye'nin bombardımanı da devam ediyor. Yine başka bir başlık, Mazlum Kobani önemli bir mesaj paylaştı. Suriye ile ilgili, Suriye'nin toprak bütünlüğüne ilişkin bir mesaj bütün dünyaya duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Baş, Dışişleri Bakanı dün bir açıklama yapmıştı. Ardından yeni bir açıklama geldi ve Rojava'da Demokratik Suriye güçleriyle ilgili flash bir açıklama yaptı. Onun detaylarına bakacağız ve Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi de bir açıklama yaptı. Demokratik Suriye güçleriyle H T Ş arasındaki görüşmelere ilişkin önemli ipuçları verdi. Evet değerli izleyenler, bir Amerika formu Türkiye'ye karşı Kürtleri koruyun kampanyası başlattı. Buna da bakacağız ve İsrail'de Türkiye ile ilgili özel bir güvenlik toplantısı. İsrail Türkiye'yi vuracak mı diye biz de bugün soracağız. O haberin de detaylarına bakacağız. Elbette ki değerli izleyenler, son dakika gelişmesiyle başlayalım. Önemli e, Tişrin'de halk Fırat Kanton Meclisi Eş Başkanı halkın eşliğinde bir açıklama yaptı. Bu sabah saatlerinde şu anda izlediğiniz sabah e, gelen görüntüler. Fırat Kantonu Yürütme e, Meclisi Eş Başkanı Ferhan Hacı İsa, Tişrin barajındayız, barajımızı ve bölgemizi savunacağız dedi. Değerli izleyenler, halk geceyi Tişrin barajında geçirdi ve önemli de mesajlar verdi. Bir bakalım neler.
Em bîtir jî metirsî hebûn ku evên çavsor însanê me hedef digirtin, sivîl hedef digirtin, xelkê me hedef digirtin. Ji bo wê jî.
Evet, burada sivil halkın hedef alındığını söylüyor kanton eş başkanı ve e, yine Rojavalı siviller de burada bir açıklama yaptı. Biraz önce o açıklamada da bölgede kaldıklarını, kalmaya devam edeceklerini belirtti. Rojavalı siviller uluslararası koalisyona sorumluluklarını yerine getirme ve saldırıları durdurma çağrısında bulundular değerli izleyenler. Bir son dakika gelişmesi daha var, o da az önceki görüntü. Bu da Türk devletine ait savaş uçakları halen an itibariyle Tişrin Barajı'nda nöbet tutmaya çalışan, oraya bölgeye giden halka yine silahla, bombardımanla cevap verdi. Gördüğünüz gibi ekranda değerli izleyenler, bir yandan Tişrin Barajı'nın yakınlarında halkın toplandığı, halkın sivil olarak halkın orada bulunduğu bir bölgeye Türk savaş uçakları aynı zamanda o bölgeye hemen hemen yanı başında bombardıman da yapmaya devam ediyor. Dün gerçekleştirilen bombardımanlarda beş sivil yaşamını yitirmiş, on beş sivil de yaralanmıştı. Bir son dakika daha gelişmesi daha var, onu da sizlerle paylaşayım değerli izleyenler. O da Demokratik Suriye Güçleri Tişrin Barajı ve Münbiç'in güneydoğu kırsalında yaşanan çatışmaların son yirmi dört saatlik bilançosunu da açıkladı. Bu da yeni görüntüler ve e, bilançoda altmış üç çete öldürüldü. otuz yedi çete yaralandı. Bir tank, beş askeri araç ve üç B M B tipi panzer de imha edildi. <clears throat> Ona ilişkin ekranda gördüğünüz görüntüler de paylaşıldı Demokratik Güçler, Suriye Güçleri tarafından ve son bir haftada onlarca tank ve panzer imha edildi. Bu tank ve panzerlerin tamamının Türkiye'ye ait olduğu ve Türkiye tarafından bu çetelere verildiği de ortaya çıktı değerli izleyenler. Çetelerin büyük bir kısmı yayınladıkları videolarda hezimete uğradıklarını, birçoğunun kaçtığı, birçoğunun da cenazesinin Demokratik Suriye güçlerinin kontrol ettiği topraklarda olduğu e, açıklandı. Gördüğünüz gibi e, kaçışıyorlar. Burada da artık zırhlı araçlar da giremiyor bazı bölgelere ve Brusk isimli hava araçlarıyla Demokratik Suriye güçleri gerçekten de e, göz açtırmıyor. Değerli izleyenler, yayına başlamadan e, size hatırlatayım. E, yayınımızı beğenirseniz gerçekten de bu yayınlarımızın daha farklı kesimler tarafından da izlenmesi ve aynı zamanda hem iktidar hem de iktidara yakın medyanın da yayınlarımızı izlediğini biliyoruz. O yüzden sizin beğenmeniz bizim için çok büyük bir önem arz ediyor. Şimdi Mazlum Ebdi'nin açıklamalarıyla devam edelim değerli izleyenler. D S G Genel Komutanı Mazlum Kobani ya da Mazlum Ebdi, Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden her türlü bölünmeye karşı olduklarını açıkladı. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani A F P'ye bir demeç verdiği açıklamalarda bulunduğu ve Kobani sekiz Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba günü A F P'ye verdiği açıklamada Şam'daki yeni yetkililerle Suriye'yi bölmeye yönelik her türlü projeyi reddetme konusunda anlaştık dedi. Bu çok önemli bir gelişme. Tekrarlıyorum değerli izleyenler, Türkiye'nin sürekli bahane aradığı, <clears throat> bahane olarak ileri sürdü. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu arada ciddi bir salgın var bütün Avrupa'da. İnanılmaz korona ötesi bir salgın var. Maalesef ben de dünden beri o salgın yakalandım. Ee, kötü geçiyor. Gerçekten de kötü geçiyor. Yayın yapmaya çalışıyorum ama biraz da zorlanıyorum. Bütün Avrupa'da, Türkiye'de, her yerde aslında. Çin'de de yeni bir virüs çıkmış. Ondan müjdesini verdiler bugün. Ee, Almanya'da on bir kişi ilk belirlemelere göre o virüse yakalanmış. Ee, öldürücüymüş diyorlar ama işte korona kadar değil. Bütün bunlar baktığımız zaman üretilen, gerçekten de böyle e, laboratuvarlarda üretilen virüslere benziyor. E, zaten eskiden beri bu virüsler vardı ama şimdi daha çok e, yaygınlaşmış durumda. Yani hangi ilacı kullanacağımızı, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Artık bakalım. Umarım böyle devam ederiz. Şimdi e, önemli bir açıklama. Bütün dünya bir mesaj, Türkiye bir mesaj. O cümleyi tekrarlayayım değerli izleyenler. Mazlum Abdi önceki gün aynen şunu söyledi. A F P'ye verdiği demeçte Şam'daki yeni yetkililerle Suriye'yi bölmeye yönelik her türlü projeyi reddetme konusunda anlaştık. Yani H T Ş ile bu konuda anlaştık. Biz Suriye'nin bölünmesini istemiyoruz anlamında. Bunu zaten <clears throat> daha önce de söylüyorlardı. Yani Demokratik Suriye Güçleri ya da onların deyimiyle H P G, Y P G, Y P G bugüne kadar hiçbir zaman ya da P Y D hiçbir zaman biz Suriye'yi böleceğiz demediler. Bir sistem istiyorlar. Federatif sistem mi olur, özerk yönetim mi olur, otonomi bir şey istiyorlar. Dolayısıyla bu konuda sanırsam bir anlaşma da sağlanacak gibi görünüyor. Ve Mazlum Abdi e, geçen ay Şam'da yeni Suriye yetkilileriyle olumlu bir görüşme e, gerçekleştirdiklerini de kaydetti böylece. Kobani ayrıca Şam yetkililerine Suriye'nin bütünlüğü ve e, istikrarını e, istediklerini, ülkenin bütünlüğünü tehdit eden her türlü projeyi reddettiğini de söylediğini ifade etti değerli izleyenler. Şimdi dün bir açıklama yapılmıştı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Bir saniye arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bazen böyle mola verebiliyorum birkaç saniye, o yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Dün Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi durdurmaya çalışıyoruz demişti. Ben akşamki bültende aslında sizlerle paylaşmıştım. Ama bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden başka bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanı Antony Blinken'den. Görevden ayrılmadan önce son resmi ziyaretini yapmıştı Paris'e. Paris'te basın mensuplarının sorusunu yanıtlamıştı. Ve e, ortak basın toplantısı düzenledi. Konuşmasında Suriye'de Beşar Esad rejiminin devrilmesinden sonra gerçek bir umut doğduğunun altını çizdi Blinken. Fransa'nın egemen ve refah bir Suriye için birlikte Fransa ile çalışacaklarını e, ifade etti. Rojava'da tutuklu bulunan DAEŞ'lere e, değindi. E, Dışişleri Bakanı Blinken on bin tutuklu IŞİD'li Kürt dostlarımızın gözetiminde IŞİD'in bir daha canlanmaması gelecek Trump idaresinin de çıkarınadır dedi. Açıklamasında ayrıca Türkiye'yi Suriyeli Kürtlere karşı askeri hareket düzenlemekten vazgeçmeye çağırdı ve Türkiye'nin P K K ve terör konusunda meşru endişeleri var biliyoruz. Suriye'de bir kaos olmasını da istemiyoruz. Ve Demokratik Suriye güçlerine, Y P G'ye destek vermeye devam edeceğiz açıklamasını yaptı Blinken. Tişrin Barajı yakınlarında Demokratik Suriye güçleri ve Suriye Milli Ordusu çeteleri e, arasında devam eden çatışmalar e, sırasında bu açıklamayı yapması da oldukça dikkat çekici. Çünkü dün bölgeyi uçaklarla bombalamıştı. Türkiye SİHA'larla bombalamıştı. Ama Dışişleri Bakanı Blinken bu açıklaması oldukça önemli. Şimdi bir açıklamada Birleşmiş Milletler'den geldi değerli izleyenler. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi e, Geir Pedersen, geçici yönetim ile Demokratik Suriye arasında bir diyalog kanalı oluşturuldu dedi. Geçen hafta Şam'da bir toplantı gerçekleştirildi. Dedi ki az önce Mazlum Abdi de zaten o toplantıdan bahsediyor. Açıklamalar bir yol haritasının belirlendiğine işaret ediyor. Ancak henüz bir anlaşmaya yaklaşıldığına dair bir işaret yok ifadelerini kullandı. Pedersen, Birleşmiş Milletler'in her türlü desteği sağlamaya hazır olduğunun altını çizerek kendisinin mevcut Suriye hükümeti yetkilileriyle görüşmeler yürüttüğünün de altını çizdi. Anlaşılan şu değerli izleyenler, yani hem Mazlum Ebdi'nin açıklamalarına baktığımızda hem de Birleşmiş Milletler temsilcisinin açıklamasına baktığımız zaman Rojava'da önemli görüşmeler yapılıyor ve e, bu görüşmelerde bir nihai sonuca ulaşmak üzere bir anlaşma sağlandığını Mazlum Ebdi'nin açıklamasında görmek mümkün. E, o da üzerinde mutabık kalınan Suriye'nin bölünmeyeceği ama sistem olarak henüz sanırsam görüşmeler devam ediyor. Ama Türkiye alelacele Hakan Fidan'ın e, açıklamasını gördüğümüz zaman, bu arada değerli izleyenler, bugün saat on altıda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli de bir araya gelecekler. Sürpriz bir görüşme, hesapta olmayan bir görüşme. Acaba Suriye, yani Rojava'ya bir operasyon için mi toplandılar? Yoksa barış sürecine ilişkin birlikte yeni kararlar mı alacaklar? Bunu tabii ki biz bilmiyoruz. Ee, ama önemli bir görüşme olacağı söyleniyor. Şimdi e, Middle East Forum bir e, kampanya başlatmış değerli izleyenler. Amerikan Orta Doğu'daki ünlü düşünce kuruluşu Suriye Kürtler ile ilgili bir kampanya başlattığını duyurdu. Kampanya çağrı metninde şu görüşlere yer veriliyor. Kürt güçleri Demokratik Suriye e, güçlerine tam destek sağlayın. Kalıcı bir ateşkesi kabul etmediği takdirde Türkiye'yi ve yöneticilerini savaş suçlarından sorumlu tutun. Suriye'de risk altında olan Kürtler, Hristiyanlar ve Alevileri koruyun. H T Ş yönetimindeki Şam, diğer azınlıklara ve kadın haklarına saygı duyana kadar terör listesinde kalmasını sağlayın diye bir çağrı metni de hazırladı. Hızlı hızlı gidiyorum çünkü çok fazla da uzatamayacağım, kusura bakmayın. Ee, değerli izleyenler, İsrail ile Türkiye çatışır mı, çatışmaz mı? Ee, farkındaysanız manşetimiz İsrail Türkiye'yi vurur mu? Nasıl? İyi mi? İyiymiş değil mi? İyi. Bundan sonra biz de bu mılları mulları bir kullanalım. Bakalım gerçekten de insanlara hoş geliyor mu gelmiyor mu? Eyvallah. Yani öyle yapacağız galiba. Şimdi değerli izleyenler, yine birkaç saniyenizi alayım.
Ya umarım sesi kapatmıştım. Vallahi herhalde inşallah sesi kapatmışım. Çünkü e, burun akıntısı da başladığı için umarım sesi kapatmıştım değil mi arkadaşlar? Özür diliyorum, kapatmadıysam kusura bakmayın lütfen. Şimdi değerli izleyenler, İsrail'le ilgili tabii ki bir haber olduğu zaman e, Türkiye tutuşuyor. Yani Türkiye korkuyor İsrail'den, açık söylemek gerekiyor. Ama bir anlamda da bunu kendi e, iktidar gücüne karşı kullanıyor. E, resmen kullanıyor. Yani İsrail bizi vurdu, vuracak, gelecek, gidecek diye kendi o siyasetten anlamayan kendi güruhunu da bir anlamda pofpofluyor. Bu da bir anlamda iktidara puan kazandırıyor. Yani bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Ama ciddi anlamda İsrail'in Türkiye ile ilgili düşünceleri var. Bunu söylemek mümkün. İsrail'de Türkiye ile ilgili özel güvenlik toplantısı yapılmış. İsrail Savunma Bakanlığı'nda Bakan İsrail Katz'ın başkanlığında çarşamba akşamı Türkiye ile ilgili özel bir güvenlik toplantısı düzenlendiği bildirildi değerli izleyenler. The Jerusalem Post'un İsrailli yetkililere dayandırdığı haberine göre toplantıda Suriye'de Esad rejiminin devrilmesi ve Türkiye'nin ona on yıldan fazla bir süredir desteklediği H T Ş e, Suriye'de iktidar gelmesinin ardından İsrail'e yönelik artan Türkiye'ye kaynaklı tehditler ele alınmış. Şimdi Türkiye aslında kendi başına bela açıyor, biliyor musunuz? Devam edeceğim habere de. E, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı ne demişti? Biz on yıldır H T Ş ile işbirliği yapıyoruz. Yani kendileri itiraf ediyor. Bu itiraf karşısında İsrail'in öyle eli boş kalması mümkün değil. Dur kal, yani mümkün değil. Çünkü Türkiye desteklediği bir e, terör örgütü e, listesinde olan bütün dünyada bir e, DAEŞ'in eski işte versiyonu, yeni versiyonu iktidara geldiği zaman bu e, İsrail için iyi mi olur? Tabii ki iyi olmaz. İsrail o yüzden önlemler alıyor ve e, raporlar yayınlanıyor, gizli toplantılar yapılıyor. İşte bu da onlardan biri. Gazetede yer alan habere göre toplantıya Dışişleri Bakanı Gideon Zar, Genelkurmay Başkanı Korgeneral Herzi Halevi ve Dışişleri Bakanı ile Savunma Kuruluşu'ndan üst düzey yetkililer katıldı. Yani İsrail'in bütün en üst düzey yetkilileri. İsrail yetkililer gazeteye toplantının bölgedeki Türk nüfuzu sorunu görüşmek ve bölgedeki nüfuzunun artmasıyla Türkiye'nin İsrail'e yönelik tehdit seviyesinde herhangi bir değişiklik olup olmadığını analiz etmek için düzenlendiğini duyurdu. Bu aslında bir anlamda bir hazırlıklar, bir şeyler yapılıyor. Yani şunu onu net olarak hepimiz biliyoruz artık. İsrail e, Golan Tepelerini ele geçirdi. Ben o haritayı dilerseniz size göstereyim. Aktüel olarak Golan Tepeleri şu anda İsrail'in kontrolünde ve İsrail Başbakanı Netanyahu o bölgeye gitti, bir görüntü de verdi. Dedi ki biz artık bundan sonra buralardan çıkmayacağız. Bakınız bu arada aktüel haritayı açmışken Rojava'daki haritada da bir değişiklik yok. Halen Demokratik Suriye Güçleri Y P G'nin kontrolünde olan bölgeler devam ediyor. O Teşin Barajı işte tam da bu nokta Türkiye uçakları tarafından bombalanmaya da devam ediyor. Ama oradaki direniş de devam ediyor. Ee, ve sarı topraklar e, halen yerini koruyor. Fakat İsrail cephesine bakalım. Orada da bir şey var mı? Orada da aslında şu üst noktada İsrail'in biraz daha ilerlediğini görmek mümkün değerli izleyenler. Gün be gün bu haritayı size gösterdiğim zaman zaten fark ediyorsunuz. Burada da İsrail yavaş yavaş Şam'a daha da yaklaşıyor. E, Golan Tepeleri, şu mavi çizgili olan bölgelerin tamamı yüksek dağlar ve Golan Tepelerin tamamını ele geçirmiş durumdalar. Şimdi burası niye önemli? Burası <clears throat> şöyle düşünün. Siz bir binaya çıkıyorsunuz ve o şehirdeki en yüksek bina, o binada siz bütün şehri kontrol altına alabiliyorsunuz. Gözlemliyorsunuz. Kim nereye gitti, ne yaptı vesaire. Aslında İsrail'in de yaptığı tam da bu. Şam'ın en üst, en yüksek noktalarından Şam'ı izliyorlar. Bütün radar sistemlerinin en üstü. Yani Şam'ın en yüksek tepesi, Şam'a yakın olan ve o bölgeleri bir daha geri vermeyeceğiz diyor e, İsrail. Çünkü saldırılar oradan İsrail'e geliyor diyor. O yüzden e, bütün ya kimse de karşı çıkmadı do- işin doğrusu. H T Ş de karşı çıkmış değil. Çünkü çıkamıyor zaten. Zaten İsrail e, Esad'dan kalan bütün silah depolarını yerle bir etti. Yani Hakan Fidan itiraf etti aslında. Dedi evet İsrail vurdu ama dedi İsrail H T Ş'nin elindeki küçük silahları vuramadı dedi. Allah Allah, ne kadar komik ya. Yani İsrail gidecek Keleşnikovları mı vuracak? Ya da siz Keleşnikovlarla mı İsrail'e karşı savaşacaksınız? <laughs> Bu kadar komik bir açıklama da e, yaptı. Dolayısıyla e, gelişmeler e, Türkiye'nin lehine gibi görünüyorsa da Suriye'de işler öyle kolay kolay e, yoluna girmeyecek gibi görünüyor. İsrail buradan vazgeçmez. Bir H T Ş devleti İsrail'i yaşatmaz. İleride güç aldıktan sonra, gücünü elde ettikten sonra İsrail'i yaşatacağını sanmıyorum. Ama bir fark var bu kez. Fark şu: H T Ş ile İran arası bozuk. Ama bugün İran Cumhurbaşkanı Maliki'ye seslendi. Irak Cumhurbaşkanı'na dedi ki H T Ş'ye her türlü desteği sağlayın. O da şu anlama geliyor. Demek ki H T Ş ile İran anlaşmış. Her ne kadar resmi olarak belki de İsrail korkusundan dolayı İran şu anda müdahale olmuyor. Ama İran arka planda H T Ş'ye herhalde e, Hamas'a sağladığı gibi ya da Hizbullah'a sağladığı gibi her türlü silahı sağlayacak ve ileriki dönemlerde H T Ş'ye diyecek ki vur.
İsrail'e vur diyecek. Çünkü İsrail ile tam sınır. Yani e, bu, bu da büyük bir tehlike İsrail için. İsrail şu anda H T Ş'yi dizayn etmek için, yola getirmek için şimdiden zaten İsrail e, Suriye'deki bütün büyük silah depolarının tamamını imha etmiş durumda. Bir tane uçak bile bırakmadılar. E, büyük bir e, şey bu. Bunun toparlanması yıllarca sürecektir. Elbette ki e, Şam'ın en yüksek tepelerine hakim olan İsrail'in H T Ş'nin e, Suriye'de yani böyle kolay kolay dolaşmasına izin vermeyecek eğer İsrail karşıtı bir politika gözlemlerlerse. Şu ana kadar böyle bir şey yok. Yani şu ana kadar İsrail'e karşı tabii ki e, o H T Ş içerisinde bazı gruplar var. Çok radikal gruplar var. E, bunlar ya Hizbullah'tan gelme ya da Hamas'tan gelme. Onların istemleri var ama genel anlamıyla H T Ş'nin bir korkusu var ve Kürtlerle de savaşmıyor. Niye? Hakan Fidan ya da Türkiye sürekli Kürtlerle savaşın diye e, talimat veriyor H T Ş. Diyor ki e, Hakan Fidan açık söyledi yani. E kardeşim biz yıllarca sizi besledik, yani size her türlü desteği sunduk. Esad'ın devrilmesi için size yardım ettik. Askerlerimizi gönderdik. Size lojistik, maddi manevi e, her türlü desteği verdik. E şimdi bir zahmet bizim dediklerimizi de yapın. Nedir dedikleri? Şu Kürtlerle bir anlaşmayın. Yani Kürtlerle bir savaşın. E, onları yenmeniz için biz size her türlü silahı da vereceğiz. E şimdi H T Ş tabii ki uyanıktır. Bakıyor ki ya Kürtler gerçekten güçlü. Kürtlerin kurulu orduları var, kurumları var, uluslararası destek var. Ve Suriye'deki Kürtler dünyanın hiçbir ülkesi tarafından terör örgütü listesinde değil. Her yerde temsilcilikleri var. Herkes onları kabul ediyor, tanıyor. Böyle legal bir örgütlemeye karşı bizim savaşmamız demek bu savaşı kaybetmemiz ve Suriye'yi tamamen kaybetmemiz demektir. Yani H T Ş e, Türkiye'nin gazına gelip Kürtlerle savaşırsa sanırsam Kürtler Türkiye, Suriye'nin tamamını İdlib'e kadar olan bölgeyi ele geçirirler. Yani bunu isterlerse yaparlar. Yapma güçleri de var. Ama böyle bir şey Kürtler zaten istemiyor. Kürtler diyor ki biz tamam demokratik bir Suriye içerisinde birlikte yaşayalım. Bu arada H T Ş'nin şeyi açıklaması var. O da Suriye e, Arap Cumhuriyeti olacakmış. Yani eski ismini devam ettireceklermiş. Eski zihniyet devam edecek gibi. Yani nerede bakarsak bakalım yine Arap Cumhuriyeti'dir. Kürtler yok yine yani. Belki de anayasaya da Kürtleri almayacaklar. O yüzden Kürtler pazarlık yapıyor. Diyorlar ki kardeşim tamam biz eğer demokratik bir ülkede yaşayacaksak, yaşayacaksak biz de varız. Yani bizi de unutmayın. Anayasada bizim olmamız lazım. Kürt dilinin, Kürt kültürünün, Kürt kimliğinin, yani burası Arap Cumhuriyeti değil sadece, Kürtler de var burada diye. Farkındaysanız aynı milliyetçilik üzerinde yeni ülkeyi de aynı milliyetçilik üzerinde kurmaya devam ediyorlar. O yüzden Kürtler diyor ki biz böyle kabul etmiyoruz kardeşim. Tamam. Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Yani e, Suriye devletine, Birleşmiş Milletler'deki devlete bağlı bir e, şey, özellik mi olur, federatif bir sistem mi olur ama bunu kabul edeceksiniz diyor. Şu anda zaten anlaşılmayan noktada bu.
E, Türkiye'nin burada çok etkisi var, baskısı var. Türkiye hiçbir şekilde Kürtleri muhatap almayın diye baskı yapıyor diyelim değerli izleyenler. Son dakika e, gelişmeler varsa onu da <coughs> sizlerle paylaşayım. Bu arada Tişrin Barajı'nda dün, çok özür diliyorum arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar kusura bakmayın, vallahi ikide bir kapatmak zorunda kalıyoruz. Çünkü e, bu arada Tişrin Barajı'nda şehit düşen e, yurttaşların <laughs> isimleri de açıklanmış. beş e, vatandaş yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. E, Hozan Hemo, Kerem Ahmet El Şihab El Hemed, e, bu Zenibiye Kadın Topluluğu yöneticisi, Azad Ferhan Milhem Mehmet Hüseyin, Suriye Devrimci Gençlik Hareketi üyesi, Gerke Köyü şehitleri işte Mustafa Ebdi ve Ali Şaşo isimli tamamen e, tamamı da Rojava'daki vatandaşlar değerli izleyenler, onu söyleyelim. Eee Türk devleti bu arada barajın etrafını bombalamaya devam ediyor ama bir yandan da Tişrin Barajı'nda halk halaylara durmuş durumda ve halaylarla bir anlamda e, tepkisini gösteriyor. Türkiye'nin e, bu saldırılarını protesto ediyor. Tişrin Barajı'nda e, moral ve coşku e, gerçekten de üst düzeyde. Şu anda yüzlerce insan Tişrin Barajı'nın üzerinde. Yani Türk medyasının hani manşet attığı Tişrin Barajı işte kurtarıldı, S M O hakim diye, o barajın üzerinde şu anda halk bir direniş gösteriyor. Değerli izleyenler kusura bakmayın, çok fazla uzatamayacağım. Umarım akşam daha kötü olmam. Akşamki yayına kadar bari hiç olmazsa dinlenmek istiyorum. Yoksa akşam da benden mahrum kalırsınız. Kendinize iyi bakın. Yayını beğenip paylaşmayı da unutmayın. Sadece bu yayınımızın her kesim tarafından izlenmesi anlamında. Saygılar sunuyorum hepinize. Dem baş.